Korsan Pepee.
<laughs> Seni yakalayacağım abi. <laughs>
Hadi yakala bebe. Oo.
İşte yakaladım seni. Hı? O Bibi değil mi?
Evet Bibi. Çok üzgün görünüyor.
Evet. Ne olmuş acaba?
Hadi yanına gidelim.
Tamam.
Bibi merhaba arkadaşım.
Hı?
Aa Pepee, Bebe, merhaba.
Merhaba Bibi.
Neyin var Bibi? Biraz üzgün görünüyorsun sanki.
Evet, biraz üzgünüm Pepee.
Aa, neden ki?
Anlatmak istersen biz seve seve dinleriz Bibi.
Evet, dinleriz.
Annemle bugün göz doktoruna gittik.
Aa,
Ne oldu gözüne Bibi?
Bu açık olan gözüm biraz tembelmiş.
Tembel ne demek abi?
bilmiyorum bebe. Tembel ne demekmiş Bibi?
Hı?
Ben de tam bilmiyorum. Doktor bu gözümün tembel olduğunu söyledi.
Şu şu.
Efendim bebe.
Tembel ne demek?
Tembel yapması gereken şeyleri yapmayanlara söylenir. Yani örneğin bir arının bal yapması gerekir. Ama o arı bal yapmıyor. Bütün gün bir dalda konmuş duruyorsa bu tembel bir arıdır.
Peki göz nasıl tembel olabilir şu?
Göz ne yapmakla görevlidir? Yani göz ne işe yarar Pepeciğim?
Tabii ki görmemize.
<laughs> Evet canım, doğru. Yani gözümüzün görevi görmektir. Eğer gözümüz baktığımız şeyleri görmesi gerektiği gibi göremiyorsa doktor gözümüzü inceleyip tembel olduğunu söyleyebilir.
Ha? Bana söyledi işte Şuşu.
Ha Bibicim merhaba.
Merhaba.
Bu yüzden mi çalışkan olan gözünü kapattı doktor canım?
Evet Şuşu. Çalışkan gözümü kapatınca tembel gözüm kendiliğinden daha çok çalışacakmış. Ve tembellikten kurtulacakmış.
Ne güzel işte, niye üzülüyorsun?
Ya. He. Evet Bibi.
Ha?
Ne güzel. Hem bir şey söyleyeyim mi?
Ha? Söyle bebe.
Böyle tek gözün kapalıyken çok tatlı bir korsan gibi görünüyorsun.
Aa, korsan mı?
Evet, çok tatlı bir korsan hem de.
Ha, bebe doğru söylüyor. Çok tatlı görünüyorsun.
Hiç böyle düşünmemiştim.
Tatlı korsan Bibi.
İşte Bibi bir korsan, tek gözle bize bakan. Görmesini bilirsen, her şeyde var güzel yan. Bibi korsan, Bibi korsan, Bibi korsan, doğru bakarsan. Bibi tatlı bir korsan, tek gözle bize bakan. Görmesini bilirsen, her şeyde var güzel yan. Bibi korsan, Bibi korsan, Bibi korsan, doğru bakarsan, doğru bakarsan, doğru bakarsan.
Çok mutlu oldum şimdi. <laughs>
Hadi bize gidelim tiyatroculuk oynayalım.
Tiyatroculuk mu?
Ha, çok yaşa abi. Hadi gidelim.
Ben tavşan olacağım.
Hayır, ben tavşan olacağım.
Aa, tamam canım kardeşim tavşan olsun. Ben ne olsam ne olsam.
Sen ne olacağına karar verdin mi Pepee?
Ne olsam ne olsam. Hı, buldum. Ben de inek olayım. Karamöcük gibi.
<laughs> Tamam.
Gelin kostüm yapalım.
Tamam.
Çiçekli kırların pompik tavşanı Bebe. Karadenizlerin güçlü korsanı Bibi. Ve... Ha? Ben neyim?
Yeşil çayırların en sütlü ineği.
Böyle pek kahraman gibi olmadı.
Olsun abi, hadi oyunumuza geçelim.
Karadenizlerin güçlü korsanıyım ben. Burada bir beyaz tavşan varmış, onu arıyorum.
Buradayım güçlü korsan.
Çok uzak yerlerden geldim güzel tavşan.
Niye geldin güçlü korsan?
Sütünden yapılan yoğurdun her derde deva olduğu ulu ineği bulmaya geldim.
Ulu inek mi?
Hı? Her derde deva olmak ne demek Şuşu?
Dert demek bir çeşit sorun, sıkıntı demektir bebe. Deva olmak ise çare olmak, o sıkıntıyı, o sorunu ortadan kaldırmak, çözmek demektir diyebiliriz tatlım.
He, tamam. İnek her sorunu çözebiliyormuş yani. Öyle mi?
<laughs> Evet canım.
<laughs> Güçlü kırsın. Ben o ineği tanıyorum.
Gerçekten mi?
Evet. Dertleri çare olan inek abim.
Aa Pepee, abin olmasın, arkadaşım filan de. Tiyatro bu.
Tamam. Dertleri çare olan inek benim yakın arkadaşım.
Nasıl sevindim bir bilsen.
Sıkıntın ne peki bibe? Ay yani güçlü korsan. Ne istiyorsun ineği bulmaya?
Daha güçlü olmak için onun yoğurdunu yemek istiyorum. Bu yüzden geldim onca yola. <laughs>
O zaman işte sana yemyeşil çayırların en büyük, en tatlı, en sütlü ineği. Ta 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 tam. <laughs>
Ulu inek. <laughs>
Demek benim sütümden yoğurt yapıp yemek istiyorsun ha?
Evet, çok güzel oluyormuş.
Peki yoğurt nasıl yapılır biliyor musun?
Bilmez miyim ulu inek? Biz hep yoğurdumuzu kendimiz yaparız.
Ne iyi o zaman.
Evet, süt verecek misin güçlü korsanı ulu inek?
Bir düşüneyim. Madem onca yoldan geldin, veriyorum.
<laughs> İyi kalpli inek, iyi kalpli inek.
<laughs> Çok güzel oldu. <laughs> Ben bu tiyatro yapmaktan çok hoşlandım.
Ben de tiyatro oynamayı çok seviyorum ama ben de biraz korsan olmak istiyorum. İşte korsan Pepee.
Merhaba korsan kardeş.
Merhaba.
Ne yapıyorsun buralarda?
Şu tavşanı sen mi daha çabuk yakalayacaksın, ben mi diye merak ediyorum. Hadi yakalayalım.
İşte bir korsan, tek gözle bize bakan, görmesini bilirsen her şeyde var güzel yan. Bibi korsan, Bibi korsan, Bibi korsan, doğru bakarsan. Bibi tatlı bir korsan, tek gözle bize bakan, görmesini bilirsen her şeyde var güzel yan. Bibi korsan, Bibi korsan, Bibi korsan, doğru bakarsan, doğru bakarsan, doğru bakarsan.
Ay çok eğlendim.
Ben de, ben de.
<laughs> Size çok teşekkür ederim. Beni çok eğlendirdiniz.
Biz arkadaşlarımızı eğlendirmeyi severiz Bibi. He, hadi şimdi ben de korsan olmak istiyorum.
Aa, ama başka korsan bandı yok bebe.
Ya.
Bibiciğim, annen aradı evladım. Gözündeki bandı bugünlük çıkarma zamanın gelmiş oğlum.
Ha tamam efendim.
Yaşasın. <laughs> Hadi şimdi ben de korsan olmak istiyorum.
Al bebeciğim.
Hı? Hayo! <laughs> Hem korsan Pepee'yi hem de tavşan Bibi'yi yakalayacağız. Hadi kaçın.
Kaçın, korsan bebe geliyor.
Kaçalım bakalım.
Eyvah, korsan bebe geliyor, kaçın.
Yaşasın. Wow. <laughs>